OSFC ailesi bugün Roblox'ta Titanic'in enkazını görmeye gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Evet, Titan denizaltına biniyoruz bugün. Titan denizaltı için bakın tam karşımda şu an 10 saniye sayıyor. Direkt burada abi deniz altına bineceğiz. Bakın şurada denizaltımız var. Titan denizaltı biliyorsunuz geçenlerde böyle kötü bir olay olmuştu. Titanic enkazını görmeye giden bir denizaltı maalesef batmıştı, patlamıştı. Böyle bir olaylar olmuştu. Ve bir 5 tane milyarder falan ölmüştü galiba. Tam hatırlamıyorum. Biz de bugün onun hikayesini yaşayacağız. Bakalım neler olmuş, nasıl batmış o denizaltı. Şu anda o denizaltıdayız. Tabi bu biraz daha büyük abi. Normalde o denizaltı çok küçük bir denizaltı da. Ben şu oyunun sesini biraz kısayım. Deli gibi müzik çalıyor şu an. O denizaltı normalde 4-5 kişilik böyle küçücük bir şey. Ama burada hikaye olması açısından böyle büyük bir denizaltıdayız. Ve Titanic'in enkazına giderken bakalım başımıza neler gelecek. Herkese merhaba. Kaptanınız konuşuyor. Evet, kaptanımız buymuş. Bakalım kaptan bize neler söyleyecek. 3382 denizaltısına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün Titanic enkazını görebilecek miyiz sizce osfc ailesi? Yazın yorumlara. Bence görürüz herhalde ya. Ben de bilmiyorum ki. Bu arada böyle Roblox'ta hikayeli oyunlar devam etsin mi? Normalde biliyorsunuz böyle obby parkur oynuyordum ama böyle hikayeli oyunlar da gelsin mi? Like'larınızla, yorumlarınızla gösterin. Bu arada suyun 5000 falan, 5000 feet falan aşağısındaymışız. Feet de yani böyle metre gibi bir şey. Nasıl ölçülüyor tam bilmiyorum ama şu an denizin çok aşağısına iniyoruz. Benim koltuğum nerede bu arada? Bak koltuklarda isim yazıyor. Öyle kafana göre oturamıyorsun. Bak mesela buraya oturamıyorum ama buraya oturabilirim. Deniz altını keşfedin diyor. Tamam. Kaptan bize deniz altını keşfetmemizi söylüyor. Depolama odası, kaptanın güvertesi, mutfak. Tamam, koltuklara oturun diyor. Tamam. Koltuğumuz burada. Koltuğumuza oturduk arkadaşlar. Bakalım deniz altıyla suyun altında ne maceralar yaşayacağız. Cidden çok merak ediyorum ben de. Koltuğumuza oturduk böyle tontiş tontiş. <laughs> Burada bekliyoruz. Bakalım deniz altıyla denizin altındayız. Bak camdan da görüyoruz. Ne oluyor lan? Üzgünüm, derin su akımları güç diyor. Hani derin su akımlarında zorluk yaşıyoruz diyor şu an. Bu arada harbi gerçek olay gibi şu an 4 kişi kalmışız ha deniz altında. 1-2 kişi daha vardı, çıkmışlar. Şu an gerçekten Titan deniz altındayız sanki. Acıkmaya başladım. Evet. Biraz yemek alabilir miyiz? La oğlum bir mideniz rahat dursun. Yemek almaya gideceğiz galiba. Deniz altında yemek yiyeceğiz. Tamam, ne istediğini seç. Evet, siz şu an hangisini seçiyorsunuz yazın yorumlara. Ben buradan tavuk seçiyorum ya. Tamam, aldım ve bunu yiyeceğim. Dur, otururken yemiyor herhalde. Bu nasıl yiyiş lan? <laughs> Suratla şlak diye vuruyor tavuğu. Neyse tamam. Tekrardan oturalım.
Aa, ben konuşuyorum. <laughs> Ücretsiz yemek harika. Evet 250 bin dolarla girdim buraya. Yemek ücretsiz, sağ olsunlar ya. <laughs> Evet, şu an deniz altındayız ve birazdan olaylar olmaya başlayacak abi. Midem gerçekten acıyor. Hastalık hissediyorum. Aa, yolculardan biri şu an hasta oldu. Sağlık kiti bulmalıyız diyor. İlk yardım kiti, dolapları ara diyor. Bir dakika, dolaplar burada değil, arka taraf. Dolaplardan hemen ilk yardım seti bulmamız gerekiyor. Hasta olanları iyileştirmemiz gerekiyor OSFC ailesi. Şöyle açalım dolapları. Biz bulabilir miyiz acaba? İlk yardım seti dediğin bu dolaplarda olur herhalde. Çekmecelerde olacağını sanıyorum. La Alper mi? Ne bu? Çık Alere. Aa, yok burada. Çekmecelere bakalım. Oğlum bu diğerleri hiç uğraşmıyor ama ya. Baksanıza diğerleri öyle bön bön duruyor. Bu denizaltıyı kurtulursa ben kurtaracağım arkadaşlar. Bunlardan bir bok olacağı yok gibi ama. Nerede bu ya? Aa. Buldunuz mu? Aa, burada lan. Aa, burada. Tamam, buldum. Tamam, medkit'i buldum dedim abi. Ben buldum, evet, denizaltı benim sayemde batmayacak bu gece arkadaşlar. Evet, gece olduğunu da nereden biliyorsam. Bakın şöyle dışarıyı da size göstereyim ama boyumuz yetmiyor. Bak şöyle aşağıda suyun dibi gözüküyor. Ama Titanic enkazında daha inmedik herhalde. Evet, ne diyor? Biz seviyeye ulaştık, arkanıza yaslanın, yerleşin diyor, enkazı izleyin diyor. Nereye oturacağım? Aa, ne oluyor? Görüntü karardı. Ne diyor? Güneş ışığı olmayacak diyor. Gece yarısı bölgesindeyiz. Aa, bir dakika. Arkadaşlar denizin en aşağıları karanlık oluyor diyecektim. Ne oluyor? Bir dakika, ben yerime oturayım. Götümün üzerine oturayım, yoksa götüm sağlam kalmayacak belli ki. Bir şeyler oluyor yani. Teknik sıkıntılar yaşıyoruz diyor kaptan. Kaptan! Orta kapıyı aç, ben yukarı gideceğim ya. Yüze yüze yukarı çıkacağım. Yoksa öleceğiz biz burada. Televizyonda kim var? Televizyon nerede lan? Aa! Lan bu ne? Aa! Bir kaptan korsan var. Ahtapot suratlı. Oğlum bu Ben 10'deki Vilgax'a benzemiyor mu? Bilen var mı Vilgax'ı? Yazın yorumlara. Şu an deniz altını ele geçiren bir korsan var. Görüyor musunuz? Kalamar bir canavar diyor. Ahtapot canavar var diyor. Ne yapacağım? 30 saniye var. Yukarıda sayıyor. Çocuklar banyoya saklan. Aa tamam, banyo. Banyo nerede? Aa şurada bak, yeşil ışığı yanıyor. Direkt yakaladım. Çok az bir süremiz var. Hemen banyoya saklanmam lazım. Lan diğerleri niye gelmiyor? Banyoya gelin. Heh tamam, bir kişi daha geldi. Bakın buradan denize doğru bakabiliyoruz. Konuşamadım ya. Şu an abi çok heyecanlı, çok stresli bir Roblox oyunu. Resmen Titanic'e inen Titan denizaltının hikayesini oynuyoruz şu an. Yine böyle hikayeli Roblox oyunları gelsin. Aa, burada tuvalet var. Ben buraya sıçayım. Hazır geldik. Ben buraya bir... Aa! La sıçmaya da izin yok ya. Sallandı denizaltı. Çıkıyoruz, tamam. Bu arada çok müzik falan geliyor. Oo! Oo, her yer su olmuş. Denizaltı su altında, ne yapacağız? Boğulacağız.
Arkadan tahtaları alın diyor. Aa bir dakika, tahtalarla bak pencerelerden su giriyor içeri tahtalarla. Aa evet, bu şekilde kapatıyoruz, tamam. Tamam, suların girmesini bu şekilde engelleyeceğiz abi ama çok az kişiyiz. Yani bunlar çalışmıyor gibi de geliyor bana ama bir tek ben çalışıyorum herhalde ya. Yani bir tek ben çalışıyorum herhalde. Baksanıza bak, tahtalarla camları şu an kapatıyorum abi. Denizaltının camlarını kapatıyorum. Ve bu şekilde su girmesini engelleyeceğiz içeriye. Daha orayı ben kapattım. Gitsene başka yere. Sazan ya bekliyor orada. Davetiye bekliyor. İlla göstereceğiz yani. Tamam şimdi buraya geçtik. Tamam. Abi lan boynumuza kadar su oldu. Öleceğiz. Yemin ediyorum öleceğiz. Denizaltıda boğulacağız şimdi. Abi hayır. Mutlu sonla bitmeli. <laughs> Nefes alamıyorum şu an. Abi ben bu arada böyle şeylere hiç gelemem. Boğulmaktan, işte böyle dar alanlardan, klostrofobi deniyor. İşte denizden, böyle dar alanlardan çok çok korkarım. Ve şu an karakterim boğuluyor. Abi hayır. Oh, ay, yemin ediyorum boğuluyorum. Oh, boğuluyorum. Tahta. Oh, son anda. Yemin ediyorum boğuluyorduk. Bak karakterler ağzını böyle geçti yani. Her yerimiz su oldu. Ama boğulmaktan kurtulduk abi. Oo, gerçekten mutlu oldum abi, tamam. Tamam, yine bir sıkıntıyı daha atlattık. Sürekli bir şey oluyor. Bir ahtapot, canavar, korsan saldırıyor. Bir böyle su basıyor falan. Bu sırada ne var acaba? Titanik enkazı hariç her türlü şeyi gördük yani. Ne oldu? Kimdi o? Eve gitmek istiyor. Biz sanki istemiyoruz ha. Biz çok memnunuz yani burada ahtapot, canavar, korsan görmeye, sularda böyle boğulmaya çok memnunuz yani. Deniz altına güç sağladık ha. Tamam bak elektrikler geldi, ışıklar yandı. Aa! Aptallar, bu sadece bir testti. Aa! Tekrar geldi abi. Hoş geldin arkadaşım. Balina mı? Şimdi de balina geliyor deniz altına. Ne oluyor? Aa! Balina saldırıyor şu an deniz altına. Ne yapacağız? Ne oldu lan? Oğlum balina bizi yedi mi? Şu an ekran böyle masmavi oldu. Görüyorsunuz değil mi? Şu an balinanın içindeyiz diyor. Aa! Denizaltıyı yediğinde de herkes bayılmış abi. Korkudan mı artık kafamızı mı çarptık? Lan biz buradaymışız lan. Şöyle duvarın arkasından kalmışız. Buradan nasıl çıkacağız dedi. Temon Pok. Bir şeyler pişireceksin baharatlı. Yoksa seni balinaya feda edeceğiz diyor. Aa, balinaya baharatlı yemek yedirip balinanın tuvalete gelmesini sağlayacağız. Biz de blok diye <laughs> balinanın götünden çıkacağız yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama bu kişi yapacakmış yemeği. Kaptan ona söyledi. Hadi baharatlı yemek lazım. Çilek, muz, üzüm, tost, et diyor. Ama galiba yanlış yemiş. Ekmek olması lazım.
Evet, malzemeleri de söyledi şu an. Bakın bakalım yapabilecek mi o yemeği abi? Baharatlı yemeği yapıp bizim hayatımızı kurtarabilecek mi? Balinaya verecekmişiz. Ya balina da ölmesin ama da yani ölmez herhalde. Balina da ölmesin arkadaşlar. Tüm hayvanları seviyoruz. Bu balinalara falan böyle balina değildi gerçi. Yunus balıklarını böyle havuzlara hapsediyorlar falan. Çok üzücü şeyler yani. Bu da aklıma geldi. Üzüldüm şimdi. Tüm hayvanlara merhamet göstermemiz lazım. Onları sevmemiz lazım. Konu nasıl buraya geldi bilmiyorum ama olsun. İyi bir şey söyledim. Hadi dostum hadi bak et şurada. Bak balık var. Her şey var. Üzüm orada. Domates orada. Bowling topu var. Ne varsa var yani yemek için. Hadi dostum. Aa yaptı. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yemeği yaptı. Bunu biz yesek oluyor mu hocam? <laughs> Bunu biz yesek oluyor mu? Ben acıktım da. Ne oluyor? Bir dakika çıkalım bakalım. Aa bir dakika. Oo! Ne oluyor? Abi hayır, balinanın şu an kusmu zehirli gazı şu an içeriği doldurdu. Ne yapacağız şimdi? Oksijen maskesi al. Bir dakika, herkes şu tarafa gidiyor. Galiba oksijen maskesi bu tarafta. Banyo. Sadece çalışanlar. Hayır, öbür tarafta ve 20 saniyem var. Yetişmem lazım. Gaz maskesi almamız lazım abi şu an. Yetişebilecek miyim? Ha burada. Herkes gelsin buraya gelin. Abi kimse gelmiyor şu an. Bak gaz maskesi burada olması lazım. Burada mı lan? Bunlar açılmıyor. Aa burada tamam. Oo tamam, ben gaz maskesini giydim. Şu an bu çocuk giydi mi? Bu çocuk da giydi tamam. Alex. Alex diyelim biz sana. VIP. Aa! Bir kişi gitti arkadaşlar. Bir kişi öldü. Zehirlenip öldü. Bak nerede o? Aa 3 kişi kaldık. Gördünüz mü abi? 3 kişi kaldık. Balinanın zehirli gazları yüzünden deniz altında böyle şeyler çıktı abi. Bunlar galiba denizaltı eridi mi? Ne oldu bilmiyorum. Böyle sular mular doldu. Ne diyor? Kalamar canavar vardı ya abi ekrandaki. Buralarda dolaştığı söyleniyormuş. Kaptan nereden biliyor lan? <laughs> Kim konuşuyor lan? Şu an deniz altında bir sürü ıslak nokta ve ahır var diyor. Yanlış çevirmiş. Yani şunlardan bahsediyor. Böyle değişik bir şey abi. Deniz altına böyle bir şey geldi. Islak noktalar için bir paspas ve çekiç al diyor. Şunlar için çekiç, yerdeki sular için de paspas almamız gerekiyor. Tamam. Hemen alalım onları da abi. Abi gerçekten çok şu an heyecanlı, böyle bildiğin deniz altının batma hikayesini oynuyoruz. Burada mı bunlar? Yok. Yine malzeme odasında herhalde. Tamam. Paspası aldım. Çekici de aldım. İş başlıyor arkadaşlar. 3 kişiyiz şu anda. Şöyle ben paspasla başlayayım. Bunlar da şu duvardaki garip böyle şeyleri kırsınlar. Böyle bak, böyle tabaka oluşmuş değişik değişik. Tamam bak onlar duvardaki şeyleri kırıyor. Ben de yerleri paspaslıyorum bak.
Tamam, neredeyse hiç su kalmadı herhalde değil mi? Ha şurada da var bak. Şurada da var. Her yerdeki suları hallettik. İyi de hocam bunları sonra halletsek olmuyor muydu ya? Gerçi deniz altında belki de zarar veriyordur o sular, bilmiyorum. Şöyle şunları da kırmaya başlayalım. Bunlar hala bitirememiş hiçbir şeyi. Her şeyi ben yapacağım. Her şeyi Okan babanız yapacak değil mi? Her şeyi Okan Sarıoğlu yapacak. Tamam, şu değişik böyle tabakaları da kırdık. Şurada da var. Şunu da kıralım. Tam da koltuğumun arası. Lan ne hayallerle bindik bu deniz altına ya. Titanic'i görecektik. Titanic'i. Ama gel gör ki şimdi Adem olduk. Her yeri temizliyoruz. Her yeri kırıyoruz, ediyoruz. Allah Allah ya. Çalışmaya gelmedik ki buraya ya. Gezintiye geldik. Neyse. Tamam, bitti mi? Ha şurada da var. Kırın onu da. Bak bunların canı... Aa benim de canım bayağı az. Bak görüyor musunuz? Benim de canım bayağı azalmış. Ne ara azaldı lan? Abi umarım ölmeyiz. Umarım bu deniz altından kurtulmayı başarabiliriz. Aa! Hastalık geldi bazılarınıza diyor ve ben de şu an hastalıklıyım. Görüyor musunuz? Görüşüm bozulmuş olacak ve yavaş yürüyeceksin diyor. Bak gerçekten de şu an hepimiz hastalıklıyız. Aa bak bu hastalıklı değil bu arkadaş. Ama biz ikimiz hastalıklıyız şu an VIP ile. Ne yapacağız abi? Bizim iyileşmemiz lazım. Eyvah eyvah. Eve ne kadar kaldı diyor. Eve gitmek istiyorum diyor. Sanki biz bayılıyoruz yani şu an burada. Ölümün eşiğindeyiz ya. Sakinleş. Paniklemek bizi eve daha hızlı götürmeyecek. Evet. Böyle anlarda sakinliği korumak lazım abi. Bu neydi ya? Şu an ne oluyor? Deniz altına yine bir şey vurdu. Abi başımızdaki belalar bitmiyor. Şu an ne oluyor? Çabuk kaptan odasına gidelim diyor. Ve iyi olduğundan emin olalım. Aa kaptana bir şey oldu. Bir dakika. Aa, kaptan odasına gidiyoruz. Oo, kaptan ölmüş. Görüyor musunuz? Kaptan ölmüş. Bir dakika. Aa burada bir denizaltı var lan. Bu denizaltı ne abi? Bir de Titanik enkazı. Aa şurada galiba bak. Şurada Titanik enkazı var galiba. Görüyor musunuz? Kocaman. Böyle tam göremiyoruz ama. Oo! Lan ekranlara bakın. Canavar kaptan gelmiş, görüyor musunuz? Ahtapot kaptan. Ona ne oldu diyor. Hak etti bunu diyor. Benim emirlerimi dinlemedi diyor. Beni tehdit etti falan diyor. Ya bizi rahat bırak artık. Şunun tipine bakın abi ya. Ben 10'deki Vilgax gibi ya. Gerçekten o herhalde bu değil mi arkadaşlar? Denizaltını uçurumdan düşmesi için programlandı. Anahtarlar için doğru butonu bulun. Tamam da bir dakika. Ve seçemiyorum. Aa! Tamam, aktif ettim. Şunları da aktif edeceğiz galiba. Tamam.
Şunu da aktif et. Şu şalteri de çek. Oldu mu? Aa, oldu. Bu sadece parça birdi. Abi daha ne yapacağız? Bakın kaptanı görüyor musunuz abi? Bu ahtapot kaptan, ahtapot korsan kaptanımızın işini bitirdi. Aa, şimdi butonlara basacağız. Hangisi doğruysa ona basmamız lazım. Abi niye herkes aynı yerden basıyor? Allah Allah ya. Doğru olanı bulmamız lazım. Öyle hepsine oyuncak gibi basarsak olmaz ki, daha beter yaparız. Batırırız biz bu denizaltını. Hepsine basıyoruz abi ama hala... Aa! Doğru olanı buldum. Yine ben, yine ben, yine ben abi. Beni bir tebrik edin ya. Denizaltı sayemde kurtulacak. Abi Titanic enkazı burada. Ama enkazı göremeden <laughs> deniz altında ya öleceğiz ya kurtulacağız, bilmiyorum. VIP denizaltının kontrolünü sana verdim. Onu okyanusun derinliklerine batır diyor. Hayır. Abi kontrol şu an bu kişide. Umarım bizi batırmaz. Umarım bizi batırmaz. Bakın şu an dürbünden bakıyor, görüyor musunuz? Seçim senin diyor. Abi eğer düzgünce kontrol ederse denizaltını kurtulmayı başaracağız. Ah! Bizi kurtardı galiba. Evet, işte denizaltını yüzdüreceğim dedi ve bizi kurtardı sanırım abi. Helal olsun, bizi kurtardı. Çıkabilir miyiz artık buradan? Hayır, beni yanlış anladın. Bunu unutma, geri döneceğim diye. Hadi lan oradan. İşin bitti senin. Bak ekranlardan şimdi nasıl gidiyor görüyor musunuz? Ya. Bu çılgın bir denizaltı yolculuğuydu diyor. Sonunda artık eve dönebiliriz diyor. Birçok arkadaşımız bu deniz altında öldü abi. Bir ton olay yaşadık. Yani bu kaptan, korsan kaptan geldi. Birçoğumuzun işini bitirdi. Ama biz hayatta kalmayı başardık. Ve tekrardan lobiye döndük abi. Yeni bir yolculuk mu? Hayır, bu kadar olaydan sonra artık bu deniz altına binmeyiz aga biz. Her neyse, evet gerçekten güzel bir oyundu abi. Hikayeli bir oyun oynadık. Titanic'e inen Titan deniz altına bindik ve başımıza bir ton olaylar geldi. Gerçekten hem eğlenceli hem de heyecanlıydı. Sizler de yaşıyorsunuz, mutlaka yorumlara yazın. Videonun sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın.